Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümden hepinize merhabalar. Ya bir türlü giriş yapamam. Arkadaşlar yeni bir bölümden hepinize merhabalar. Şu an neredeyiz? Bir köydeyiz. Ama dur, size köyü göstermeden önce arkadaşlar artık bir abone olun, like atın, yorum atın. Bir destek olun arkadaşlar. Şimdi size dün yola çıktık abi Rio'dan. Onu da anlatayım size. Benle Oliver şeyde buluştuk. Terminalde, otogarda buluştuk. Ama ben Oliver'la gelmedim. Çünkü Oliver ee, şey dedi. dokuz buçukta geldi abi. Dedi ki ya bunu niye anlatıyorum? Neyse biz buluştuk, gelemedik abi. Birlikte gelemedik. Oliver otobüse atladı. Ben otobüse para vermek istemedim. Tamam mı? Sonra işte şey bakayım dedim. Lokal buraya direkt gelen otobüsler var mı diye bakayım dedim. Belediye otobüsleri gibi. Bulamadım abi. En son para verdim abi. altmış real verdim. Buradaki yakındaki bir köye geldim. O yakındaki köyün otogarından indim. Belediye otobüslerine bindim. dört real ona verdim. Geldim yakındaki bir köye, bizim koçumuz. Bize ev sahipliği yapan koçumuz. Couchsurfing kullanıyorum bu arada. Onu size bir anlatmışımdır ya Couchsurfing olayını. Birçok kişi anlatıyor zaten. Hepiniz de biliyorsunuzdur Couchsurfing hikayesini. Şöyle bir yerdeyiz abi. Buraya birçok kişi gelmiş. Ee, üç dört tane falan arkadaş gelmiş. Türk bizim arkadaşlarımız. Ya, tanımıyorum da yani hani Dimas söyledi. Burada. Dimas, can you say merhaba Türkiye? <laughs> Hi.
Dimas from Brazil.
Okay, <laughs> thank you Dimas. Abi burada neyse böyle bir ofisi falan var. Can I show you?
Yes, of course.
Abi adam el yapımı şeyler yapıyor böyle. Böyle böyle şeyler var. Satıyor burada. Aynı zamanda Couchsurfing yapıyor. O müzik var burada. Çıkayım buradan hemen. Neyse böyle işte el yapımı şeyler yapıyor, satıyor. Aynı zamanda Couchsurfing yani koçluk yapıyor. Buraya gelen işte yazan olursa falan diye dört beş tane Türkiye ev sahipliği falan yapmış. Şurada bir şeyimiz var, yatağımız var abi. Yatak dediğim işte hayda açılmadı lan. İşte böyle bir kanepemiz var. Burada yatıyoruz. Burada yatıyoruz. Burada da yatıyoruz. Böyle ilginç bir köydü burası. Size mutfağı da göstereyim. Kaldığımız yer. Böyle. Şimdi abi köyü gezeceğiz. Ben size böyle yukarıdan birkaç çekim yaptım abi size, tamam mı? Dur bunu ağzıma sokmayayım artık. Şeyi kullanmıyorum artık abi. Şu var ya, joystick mi? Ne joystick? Joystick değil lan. Neyse işte. Şu tutamacı var GoPro'nun, onu kullanmıyorum artık çünkü çok büyük, sürekli bir problem çıkarıyor bana. Nereme koyacağım bilemiyorum. O yüzden çıkardım, şu an böyle hep elle tutuyorum böyle.
Neyse abi şimdi yukarıdan falan köyü göstereyim size. Gidelim bir de köprüyü görelim. Tamam mı? Bizim misafir eden abimiz, dayımız neyse tişörtü de giymiş bak, görüyor musun? Abi adam var ya tam reklamcı ha.
Tem café?
Pode
Ele fala um pouquinho de português, o outro não fala.
Eu, eu sou estudante de inglês, mas eu não falo inglês.
Falo tudo, falo tudo.
Tá quase brasileiro esse aí já.
Ah, então tá bom, tudo
Tudo bem?
Essa é a
bem?
Sou Oliver, prazer.
Rayane, esse é o Oliver. Oliver.
É muito, muito geral, não?
E o outro é Taco. Taco.
Hola.
Olá.
Tahir.
Deixa eu fechar aqui pra gente não Aí.
Tá bom?
Mira, Espanha, Catedral. A aula é de espanhol, não? Espanhol.
É espanhol.
É espanhol.
Ah, eu sei hablar espanhol.
Então, o Taco, o outro só vai acompanhar porque ele não fala espanhol, tá?
O Taco vai falar turco.
É, você pode falar turco e o outro traduzido pro espanhol. Aí a galera interage.
Albuquerque.
Oi, professor.
Vocês querem subir e ficar lá na cozinha, tudo bem?
Buenas tardes.
Buenas tardes.
¿Cómo están?
Uh,
¿Están aprendiendo español?
Você não quer subir e ficar lá na cozinha?
Ah, qué bien.
Lá tem café, e vocês tomam um café, conversa. Eu acho mais legal do que o clima de sala. Vocês saem um pouquinho.
Mm.
Cabe, cabe todas nosotros?
Arriba.
yeah, I know.
Só pede pra um deles pegar o copo descartável comigo.
Wow, this is cool.
Be careful. Be careful. First.
Kitchen.
Oh.
I like little small town like Trying to let them know that I
Yeah, Oliver, for you is popcorn.
Chairs.
Popcorn, coffee.
Bread. You're lucky.
Nice, nice.
Encantada, chicos.
Sí, ya.
Taina.
Hola, encantado, Dimas.
Oh. Mucho gusto.
Mucho gusto, encantada.
Soy Oliver. ¿Cómo te llamas?
Hola, taco.
Taina.
Taina. ¿Eres de aquí? ¿De Queluz?
Yo, no, yo soy de, de una ciudad en cerquita, pero trabajo aquí en
Fotografía, como esas dos cosas. Y Taco hace vídeos para... Él hace vídeos para YouTube.
Ah, estaremos en YouTube.
Es youtuber. Es youtuber.
<laughs> Tem que passar o canal pra
Ah.
Sí.
gente.
Tem que seguir.
Sim.
Taco.
Y ahora estáis en, en Cruzeiro.
Oi. <laughs>
Ahora, no, estamos eh, visitar, queríamos ir a Itatiaia para ver,
Ah,
Değilim, yalan.
pero hoy fuimos.
ah,
Yalan söylüyor.
Parque.
podéis, si queréis, yo vivo en la ciudad a- a- al lado, podéis estar en, en mi...
Muy cerca, en Areias.
Ah,
Yo viví aquí unos años y hoy en día vivo en Itatiaia parte de la semana y lo- los demás días yo vivo aquí, trabajando con el turismo y
yo fui en
Él habla también bien español, inglés también habla.
recibiendo personas.
Sí.
Pero ahora.
You want?
Do you want to eat?
I'm not gonna.
Eu, eu sou
Ah, cheers. Cheese.
Eu
Right? Like a cheese.
It's butter.
Por favor.
Is sweet one or salt?
Você tem que fazer aula de
Salt.
Eu faço.
inglês, é? Ah, tu tá
Ah, okay.
Eu faço, só que eu
fazendo.
Okay, thank you.
sou uma aluna sem vergonha, então
It's
<laughs>
não estudo.
made of milk.
Okay, I'm trying.
Ah, sí. Não, começa normal.
It can't be because it's made of milk.
Yeah, Oliver, not for you, sorry.
Okay, thank you.
Yeah. It's not soy butter.
Sí. Ah, no.
<laughs> It's not soy butter.
No. But, hey, to, to, um, más tarde vamos al, a Dani, ¿no? Era, dijo que iba a cocinar algo con legumbres, con verduras.
¿A dónde?
Muy bien.
Y por causa de la internet siempre tenía más personas hablando en español conmigo y no me ponía a hablar con ellos porque no entendía
Ujú.
Gente que vive afuera o que vive en Brasil.
Pero,
que viven fuera.
pero porque quieres conectar con gente de fuera, ¿no?
Y
Eh, mira que yo tengo que hablarte una cosa.
sí, sí, para clase.
Ese chico toca un...
Máquina.
Bildiğin tereyağı bu ya.
Es una máquina en la guitarra, es, es así que se dice.
Guitarra, guitarra, sí.
Eléctrica.
¿Eléctrica es?
Sí, vale.
Luego me, me pasas tú las Instagram vídeo.
Az tuzlu tereyağı abi.
Me gustaría aprender guitarra y piano, pero...
Ah, sí.
Y, y mira que él fue mi alumno de matemática
Sí, de matemática.
Ah, sí.
<laughs> Yo era niño, ¿no?
<laughs> hace mucho tiempo.
Era niño y él fue mi profesor.
¿Sí? ¿Cuántos años tienes?
Ah, once.
Você não saiu nas fotos.
Eu não, nem eu sei.
No, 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 ahora, tú.
Ahora veinte.
Bom dia. Good morning.
Oh, hello.
Nice to meet you. Yeah.
Oh, Taco.
Oliver
Nice to
¿Cómo se
No, uh, I studied here for six months.
Evet. Arkadaşlar, o kalabalık arkasında size sesimi duyurmaya çalışıyorum. Bağırmayın. Bağırmayın da anlatacağım size.
So I went to
You guys, I don't know how old you are, but you look really young. And the fact that you want to learn English is a good thing. You know?
So Anna, can you start? Introduce yourself?
Yeah.
Um,
The first thing I want to say, I, um, <laughs> I, have, I have family in Turkey. I have descendant from, yes.
Which part?
Istanbul.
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 Yes.
Yeah, I'm living three years in Istanbul and right now I'm living in Izmir.
In, oh, that's nice.
Yeah, Izmir. It's the best part.
I, It's the
<laughs>
Yeah,
yeah. Yeah. But I like Turkey. I like the language. I don't speak, but I like to.
Yeah, it's so hard.
So difficult.
Uh, <laughs> Yeah, Yeah, okay.
Maybe you can, maybe you can say something in Turkish.
Say, for example, uh, good morning. Günaydın.
Good night.
Günaydın.
Good night.
Günaydın. <laughs> Yeah, all of the, all of the Portuguese, all the Portuguese say günaydın. Yeah, we, we,
Say, say something long to see how it sounds.
I like it.
Arkadaşlar şu an burada bulunmamızın nedeni bir toplantı yapıyoruz ve dilimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Yani hepimiz hepimiz farklı dillerdeniz. Oliver İspanyol mesela, Portekiz. <laughs> Bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ve İngilizce konuşmaya çalışıyoruz. İngilizcemizi geliştirmeye çalışıyoruz.
Impossible.
Like that.
So, girl, can you start, please?
Oh my god. Um, my name is Ana Beatriz.
My name is Bruno. I'm nineteen years old.
My name is João. I am thirty-seven years old.
Mm-hmm.
And I understand everything, or I understand what you were talking to us.
mm-hmm. mm-hmm.
It's very, very good.
Yeah, yeah. I think it's all about, um, as I said, just practice, you know, don't think so much about, oh, I say wrong, just say it, you know.
Yeah.
And with time, it will get better. You know? what,
And why you, sorry.
No, what about your hobbies? What do you like doing?
Um, my hobbies?
I think the music or...
I, I like, I like to dance alone.
oh,
<laughs>
Is it?
No, it's
Yeah, it's always happen. Doesn't matter.
It was me, right?
Arkadaşlar durum bu.
No, it's okay.
Böyle elinizden geldiğince konuşmaya çalışın. Şimdi devam edeceğiz. Böyle ufak bir ara verdik. Kek var burada.
You have a plastic
Ekmek var.
Yes, yes.
Oliver batırdı burayı ya. Oliver.
Cleaning up.
Yeah. Sen yaptın değil mi?
Working hard, working hard.
Sen, sen yaptın değil mi?
Look at it, there's a,
I mean,
a trash can there.
Aa.
Then come to the
And it's just like a model there.
Uh, like folk mod.
Okay guys, say cheers.
Cheers. Hey guys, say gringo.
Oh, Oliver, Oliver.
Wait for me, wait for me.
oh.
Let's say gringo.
Gringo.
One, two, three, gringo.
Arkadaşlar, dil öğrenmek istiyorsanız bir ton uygulama var. Evet, kullanabilirsiniz ama elinizden geldiğince yabancı insanlarla iletişim kurmaya çalışın. Konuşmaya çalışın. Yazmaya çalışın. Ee, ben de elimden geldiğince konuşmaya çalışıyorum ki e, konuşmadan kesinlikle öğrenmek kolay değil arkadaşlar. Tabii ki de öğrenebilirsiniz. İmkansız diye bir şey yok ama konuşarak öğrenebilmeniz çok çok daha kolay. Birileriyle iletişim kurmanız çok daha kolay olacak. Yani biz de böyle oturduk, konuştuk. Çocuklar gayet iyi konuşuyor. <laughs> Hatta benden iyi konuşuyorlar yani. Niye böyle bir şey söylediler bilmiyorum. Gayet de iyi konuşuyorlar. Ee, onun dışında e, Couchsurfing uygulamasını kesin kullanın arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü e, farklı kültürlerden I'm coming. Farklı kültürlerden insanları misafir edip onlarla iletişim kurmanız hem kültür alışverişi yapmış olacaksınız hem de e, hem de dil öğrenmiş olacaksınız. O yüzden bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.